Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kubilay Can. Bugün Sony Alpha A altı bin üç yüz kamerayı inceleyeceğiz. Bu kamera neden amatörler için harika bir seçenek olduğunu bu videoda bakacağız. Hiç lafı uzatmadan hemen Sony A altı bin üç yüz'e geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an beni izlediğiniz kamera Sony Alpha A altı bin üç yüz kamerası. Sony A altı bin üç yüz kompakt boyutuyla profesyonel bir şekilde video ve fotoğraf çekimini yapabilen güzel bir kamerayla karşı karşıya. A altı bin üç yüz yirmi dört nokta iki megapiksellik A P S C sensörü bulunmakta. Peki bu ne anlama geliyor? Megapiksel sayısı fotoğraflarınızın ne kadar ayrıntılı olacağını gösterir. Video özelliğine geçelim. Bu kameranın dört K çözünürlükte video çekebildiğini söylemek istiyorum size. Gerçekten harika bir çözünürlüğe sahip olması, e, özellikle benim gibi YouTuber'lar için gerçekten işine yarıyor. dört K Full H D'nin dört katı kadar yüksek çözünürlük demektir. Bu sayede videolarınız daha keskin ve detaylı olur. Ayrıca yavaş çekme yani slow motion yüz yirmi kare bölü saniye hızında Full H D çekme özelliğine sahip. Bu hızlı hareketleri yavaşlatmak ve, e, dramatik bir şekilde, e, efektlendirmek gerçekten harika bir, e, içerik sunabilir bize. Bu özellikle bize çok faydası var. Otofokustan bahsedelim. E, Sony Alpha A altı bin üç yüz kameramızın dört yüz yirmi beş faz algılamalı otofokus noktasına sahip. Bu faz algılamalı ne işe yarıyor? Hızlı ve doğru bir şekilde netleme yapabilmesini sağlıyor. Bu da hareket eden bütün nesnelerin hızlı bir şekilde odaklanabildiğini gösteriyor. Ayrıca göz tanıma otofokusuna da sahip. Ee, bu da tabii görüntüleri kaliteli, özellikle portre modunda fotoğraf veya video çeken arkadaşlarımız için çok önemlidir. Ee, direkt gözden bakıp o bölgeyi direkt netlemesine yarıyor. Kamerada dahili olarak Wi-Fi ve N F C özelliğine sahip. Bu arada ben Wi-Fi'yi bağladım, N F C'yi de bağladım. Çok ciddiyim. Hani içtenlikle söylüyorum. Benim en çok işime yaradığı için. Dışarıda çekim yaptığımda anlık bir şekilde, zaten hafıza kartım çok düşük. Hızlı bir şekilde verileri aktarayım ki hafıza karttan sileyim, devam edeyim çekimime. N F C özelliğiyle direkt hiç beni bekletmeden, çok oyalamadan direkt aktardı abi. Direkt aktardı. Bu gerçekten iyi bir şey aslında. Bu bize çok avantaj katıyor. Ayrıca elektronik vizörü var. Bir de L C D ekranı var. Bu arada A altı bin üç yüz ile A altı bin dört yüz arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. Sadece tek bir farkı var. O da dokunmatik ekran. Başka hiçbir farkı yok arkadaşlar. Özellikle YouTube'a başlayacak arkadaşlar için fiyat performansı demedim farkındaysanız videoda. Bunu neden demedim? Abi bu makine on sekiz bin, yirmi bin, otuz bin arasında bir rakamla oynuyor. Bu arada on sekiz binden bahsettiğim de ikinci el. Bunlarda shutter çok önemi yok. Bu aynasız makinelerde Böyle perde olayı yok yani. Bu arada Sony Alpha altı bin üç yüzün menü arayüzü gerçekten hani bayağı kolay, basit bir şey. Kameranın düğmeleri ve kadranları doğal bir şekilde yerleştirilmiş. Üstteki mod kadranı farklı çekim modlarına geçiş yapmanızı kolay bir şekilde sağlanmış. Örneğin otomatik modda basit bir şekilde fotoğraf çekebilirken manuel moda geçerekten de daha fazla kontrol de elde edebilirsiniz. Hem amatörler için hem de deneyimli arkadaşlar için kullanıcılara esneklik sağlar. Mesela çekim esnasında diyafram açıklığını veya enstantanesini hızlı bir şekilde ayar yapabiliyorsunuz. Biraz da genel ergonomiden konuşalım. Sony Alpha A altı bin üç yüz kameramız hafiftir. Yani çok da ağır bir makine değil. At cebe götür hesabı bir kameramız. Hafifliği sayesinde seyahatlerde ve günlük yaşamınızda yorulmadan bu makineyi kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Ayrıca sağlam bir yapıya sahip dayanıklı bir makinedir. Kameramızın yüz ila yirmi beş bin altı yüz I S O değerine sahip. Bu kamerada şöyle bir güzellik var. Güneşli günlerde çekim yaptığınızda kesinlikle, e, canlı renkler sunuyor size. Evet, gece çekimlerinde ise şöyle bir durum var. I S O değerini tabii ki, e, düşük ışıkta arttırıyorsunuz. Bu arttırmanızın sonunda gürültü, yani noise bir durum oluyor. Bunu tabii ki Sony firması minimum haline getirmiş. A altı bin üç yüz kameramızın, e, bir uygulama desteği var. Bu uygulama desteğinden biraz bahsetmek istedim. E, şu anda mesela video çekerken o esnada da ekrana yansıttım görüntüyü. Vizörden almamak veya L C D ekrandan almamak için buradan alıyorum. E, bunu yapan bir aracı, bir program var. Bunu tabii ki tablete de yapabilirsiniz, telefona da yapabilirsiniz. İsmi Imaging Edge diye geçiyor. Zaten aşağıda linki bırakacağım. Oradan da indirip kullanabilirsin. Bu arada bu kameramızın daha deminden bahsettim, e, dayanıklıdır. Çünkü magnezyum alaşıma sahip bir makine. Bu makineye takabileceğiniz aksesuarlar var. Bunlardan biraz bahsedeyim. E, H D M I girişimiz var. Micro U S B şarj etme yerimiz var. Özellikle ben micro U S B ile veri aktarıyorum. Yani görüntü aktarıyorum. Başka bir mikrofon takmak istiyorsanız, özellikle ki yaka mikrofonu kablosuz veya Rode mikrofonlar takmak istiyorsanız onun da girişimi mevcuttur. Tek bir sıkıntı var. Onu da nasıl çözeceğinizi söyleyeceğim. Yanlarında bulunan bir böyle şıngırdatı sesler yaratan klips gibi olan maç yerleri var. Bunlar çok ses yapıyor. Bunlar tabii ki videoyu da etkiliyor. Bunları nasıl giderirsiniz? Sizden ricam onları çapraz alarak üzerlerine küçük ince, e, siyah elektrik bandından yapıştırırsanız bu sesi götürür. İşte sorun olmaz. Evet, videonun sonuna geldik. Sony altı bin üç yüzü inceledik. Artık, e, Sony altı bin üç yüzü almanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, like atıp yorum atmayı unutmayalım. E, bir sonraki makineyi hangisini inceleyelim? Onu da siz yorumlarda belirtin.